İşte FETÖ'cüler. MİT'in içine kadar, ordunun içine kadar sızdılar. Her gün bombalar, her gün şehit haberleri. Temizlemeye başlayınca FETÖ'cüleri, yani Hristiyan sevdalılarını, Hristiyan kölelerini ne oldu? Bu sefer biz onları basmaya başladık. Teker teker toplamaya başladık. Her gün DAEŞ'li topluyoruz, her gün P K K'lı topluyoruz, her gün FETÖ'cü topluyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden insanlar. Kafirlere hitap yok. Bütün insanlığa ya eyyühen nasu demiyor. Amenu diyor. Burada muhatap biziz. Ya eyyühellezine amenu diye başlarsa bir ayet-i kerime iki şey gelecek. Ya bizi bir şeylerden sakındıracak ya da bir şeyleri emredecek. Bu iki şeyden başka bir şey olmaz. Şimdi ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri bizi bir şeylerden sakındırıyor. Ey iman edenler, la tettehizu, ittihaz etmeyin, edinmeyin, sahiplenmeyin, benim demeyin, bir taneten bir tane edinmeyin. Hani biz ne yapıyoruz romantik olmak istediğimiz zaman hanımımıza ne diyoruz? Bir tanem nasılsın? Bir tanem. Türkçe'de başka bir tanesi yok. Yani sadece sen varsın hatunum demektir bir tane. Kökeni Arapçadır. Bir tanenin bir manası nedir? Sırdaş demektir. Hanımından daha büyük bir sırdaşın var mı bu dünyada senin? Bak anana babana söylemediğin sırlarını hanımına söylersin. Ananın babanın görmediği bilmediği şeyleri hanımın bilir senin hakkında. Ondan daha büyük bir sırdaş yok. Ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri ittihaz edinmeyin. Neyi ittihaz edinmeyin? Sırdaş edinmeyin. Min dunikum, sizin dininizden olmayanları. Sizden olmayanları sırdaş edinmeyin. Onlara sır vermeyin. Kim bunlar? Bir, Yahudiler. İki, Hristiyanlar. Yani bunlara ehli kitap deniyor. Üç, kafirlerin şumulu tamamı. Budistler, ateistler, Brahmanistler, deistler. Yani ben Müslümanım demeyen her kim varsa Allah'ımız bizi neden sakındırıyor? Bunları asla sırdaş edinmeyin diyor. Kardeşler ben sizden bir ricada daha bulunacağım. Birazcık daha ayağa kalkın, şöyle biraz daha sol tarafa doğru. Dışarıda birileri de olunca ben çok moralim bozuluyor. Yeni bir yerde bulamadık. Ankara'da abimiz dayımız da yok. Birileri bizi tanısaydı tak çekerdi bin kişilik bir yer. Ben doldururdum orayı. Allah'ın izniyle iki ayda doldururdum. Ama yok. Bizi kimse tanımıyor. Tanımayınca işte anca bu kadar oluyor kardeşler. Kusura bakmayın yani. Sakın dost edinmeyin diyor Allah Teala. Bakın kardeşler, fıkhi ölçülere baktığımız zaman Yahudi ile ticaret yapılır, Hristiyanla ticaret yapılır, bunlarla yemek yenir, bunlarla gezilir, bunlarla konuşulur, kritik yapılır, seyahat yapılır. Burada sıkıntı yok. Sıkıntı nedir kardeşler? Sırrını vermeyeceksin. En derin, en gizli sırlarını vermeyeceksin. Tamamen güvenmeyeceksin. Çünkü her an dünya menfaatini gördüğü anda sana ihanet edebilir. Ayet-i kerime neden indi? İmam Fahreddin Razi ayetin iniş sebebini açıklarken şöyle diyor. Müslümanlar Medine'de Yahudilerle anlaşmaları vardı. Hep birbirlerini korurlardı, kollarlardı. Fakat Müslümanlardan bazıları Yahudilere çok güvendiği için Muhammed Aleyhisselam'ın müşriklerin ordularıyla alakalı olan sırlarını Yahudilerle paylaştı.
Yahudiler de gittiler bu sırları aldılar. Müşriklere ulaştırdılar para karşılığında, dünyevi menfaat karşılığında. Ayet-i kerimenin iniş sebebi budur. Bundan dolayı güvenmeyin. Çünkü onlar Müslümanlara kötülük gelmesinden memnun olurlar, zevk alırlar, haz alırlar. Müslümanların zayıf kalmasından haz alırlar. Bundan dolayı siz sırlarınızı onlara vermeyin diye Allah'ımız bütün Müslümanları uyarıyor, ikaz ediyor. Ey iman edenler, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin diyor Allah Teala Hazretleri Yahudi ve Hristiyanlar hakkında. Neden Allah Yahudi ve Hristiyanlara düşmanım diye hitap ediyor? Çünkü Allah'ın gönderdiği peygamberlerin bir kısmına iman ettiler, bir kısmına iman etmediler. Allah'ın gönderdiği kitapların bir kısmını kabul ettiler, bir kısmını etmediler. Şimdi Yahudi ve Hristiyanlara karşı bizim elimizi, kolumuzu, dilimizi bağlayan şeyler var. Onların bizim peygamberimize küfretmeleri, bizim kitabımız Kur'an'a küfretmeleri serbest. Dinleri tahrif olduğu için onları bağlayan, yasaklayan hiçbir şey yok. Ama bizim Müslümanlarımızdan herhangi bir tanesi vaaza çıktığında, bizim hocalarımızdan bir tanesi vaaza çıktığında şunu dese, yazıklar olsun Hristiyanların peygamberi İsa'ya. Haşa ve kella. Ne olur bu Müslümanın hali? Bu hocanın hali ne olur? Kafirdir. Tövbe etmezse cenaze namazı kılınmaz. Bakın, Hristiyanların peygamberi İsa Aleyhisselam'a kötü bir söz söyleyemiyoruz. Küfredemiyoruz. Yahudilerin peygamberi Musa Aleyhisselam'a küfredemiyoruz. Çünkü biz Müslümanız ve bu kitapta bütün peygamberlere iman etmemiz mecburi kılınmıştır. Kılındığı için hiçbir peygambere bırakın küfretmeyi, hakaret bile demiyoruz. Yani ben Hristiyanların peygamberi İsa'yı sevmiyorum çünkü Hristiyanlar onu Allah addetti. Allah'ın oğlu dediler, ilah dediler. Bu yüzden ben İsa'ya karşı soğuğum, sevmiyorum desen elfazı küfürdendir, kafir gidersin. Bak bizim elimiz kolumuz bağlı, dilimiz bağlı. Onların söylediği şeyleri söyleyemiyoruz. İslam'ın tahrif olmamış, bozulmamış bir din olduğunun en açık delillerinden bir tanesi. Bütün peygamberleri sevmek zorundasın. Bütün peygamberlere dua etmek zorundasın. Biz her sohbetimizin başında Kur'an'da ismi geçen yirmi sekiz peygamberi, yirmi beş peygamberin ismini zikrediyoruz. Neden? Çünkü hepsi bizim peygamberimiz ve sadıkların, salihlerin, nebilerin ismini zikrettiğin zaman Allah'ın rahmeti, bereketi o meclise gelir. Bunu kimse engelleyemez. Allah'ın rahmeti geldiği zaman da dinlediğin vaaz değişik bir vaaz olur. Sadece aklına, kulağından aklına bilgiler girmez, kalbine de muhabbet, aşk ve feyiz girer. Evine gittiğin zaman bir, bir hoş hissedersin, bir muhabbetli hissedersin, bir keyifli hissedersin. İşte ayet-i kerime bizi ikaz ediyor. Hazreti Ömer'e geldiler radıyallahu anh. Hireli bir Hristiyan var. Hafızası çok kuvvetlidir. Devlet işlerimizi, evrak işlerimizi bu Hristiyana verelim. Bu işlerde tecrübelidir dediler. Halifemiz ne dedi? Allah ondan razı olsun. Asla, asla. Allah'ımız dedi ki ittihaz edinmeyin, dost edinmeyin, sırdaş edinmeyin sizden olmayanları. Allah ayetinde böyle söylemişken biz nasıl olur da bir Hristiyandan katip yaparız? Devlet kademelerindeki bütün büyüklerimizin bu ayet-i kerimeden ibret alması gerekiyor. Bizden olacak, devlet kademesine herhangi birisini koyuyor musun? Yerli olacak, milli olacak, bizden olacak. Bizden olmayanları önemli yerlerde, sı- sırlı yerlerde bulundurmaman gerekiyor. İşte FETÖ'cüler. MİT'in içine kadar, ordunun içine kadar sızdılar. Her gün bombalar, her gün şehit haberleri. Temizlemeye başlayınca FETÖ'cüleri, yani Hristiyan sevdalılarını, Hristiyan kölelerini ne oldu? Bu sefer biz onları basmaya başladık.
Teker teker toplamaya başladık. Her gün DAEŞ'li topluyoruz, her gün P K K'lı topluyoruz, her gün FETÖ'cü topluyoruz. Sırdaş edinmeyeceksin. Kilit noktalara yerli ve milli olmayan kalbi gavur tarafında adamları koymayacaksın.